Asep 17 yıl önce Endonezya'da yaşanan tsunami'de kayboldu, ölü olarak ilan edilmişti. Kazazede polis memuru akıl hastanesinde ortaya çıktı.
Nih, leteng kita. 351 Asep.
2004'te Endonezya'yı vuran tsunami'de görev başındaydı. Ailesi öldüğünü düşünürken o polis memuru akıl hastanesinde çıktı.
Nih, leteng kita. 351 Asep. Alhamdulillah diketemukan.
Endonezya 2004 yılında 9.1 büyüklüğünde depremle yerle bir olmuş, ardından gelen tsunami 230 bin kişiyi hayattan koparmıştı. 17 yıl önce yaşanan felakette kaybolanlardan biri de Abrip Asep'ti. Tsunami'nin ülkeyi vurduğu sırada görev başındaydı. Ancak felaketin ardından kendisinden haber alınamayan Asep, yetkililer tarafından ölü olarak ilan edilmişti. Asep yıllar sonra bir akıl hastanesinde bulundu. Kazazede polis memurunun tsunami sırasında ailesini kaybetme korkusu nedeniyle zihinsel bir kriz geçirdiği ortaya çıktı.
Alhamdulillah diketemukan. Sep.
Şimdi yetkililer Abrip Asep'in ailesinin neden haberdar edilmediği üzerinde çalışmalar yürütüyor.
Nih.